Yeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Bugün benim şu ana kadar incelediğim bütün Apple Watch Ultra replikaları arasında en iyi birkaç modelden olan J S Ultra ya da iwo üç Ultra adlı akıllı saati kutusundan çıkartıyoruz. Bu videoda saatin kutu açılışını ve ön incelemesini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Kutu içerisinden neler çıkıyor ve mobil uygulamasıyla nasıl bağlantı kuruluyor, bunları sizlere göstermeye çalışacağım. Daha sonrasında ise bu saati birkaç gün boyunca kullanacağım. Bütün özelliklerine hakim olduktan sonra da sizler için detaylı bir inceleme videosu hazırlıyor olacağım. Ve bu arada bir Discord sunucusu açtık arkadaşlar. Siz istemiştiniz, sizin için açtım. Discord sunucumuza katılmak için de açıklama kısmındaki Discord bağlantısını kullanabilirsiniz. Oraya tıklayarak sunucumuza gelebilirsiniz. Ve siz olur da saati beğenirseniz ve satın almak isterseniz diye açıklama kısmına bu saatin satın alma linkini bırakıyor olacağım. Oradan saati güvenli bir şekilde satın alabileceksiniz diyelim. Şimdi hızlı bir şekilde kutu açılışımıza geçelim. Evet dostlar, görmüş olduğunuz üzere beyaz masamıza geçiş yaptık. Şimdi öncelikle saatimizin kutu tasarımından bahsedeceğiz. Daha sonrasında kutusunu açacağız. Ön yüzeyine baktığımızda burada saatimizin görselini görüyoruz arkadaşlar. Sol üst tarafına baktığımızda J S Watch Ultra yazısını görüyoruz. kırk dokuz milimetrelik bir kasaya ve iki nokta sıfır beş inçlik bir de ekrana sahip olduğunu burada bizlere belirtebiliyor. Arka tarafını çevirdiğimiz zaman ise burada bizleri öncelikle saatin bir medikal cihaz olmadığını anlatan bir yazıyla karşılıyor. Buraya baktığımız zaman da burada uygulamamızın kare kodunu gösteriyor bizlere. FitCloud Pro uygulaması ile birlikte çalışabiliyor bu saat arkadaşlar. Zaten birazdan uygulamamızın da saatle bağlantısını göstereceğim sizlere. Hemen öncelikle şöyle bir kutumuzu açalım. Evet, kutuyu açtığımız zaman böyle bir kullanma kılavuzu karşılıyor. Şu fazlalıkları bir atalım buradan. Şöyle bir kullanma kılavuzu geliyor demiştik arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman orijinaline gerçekten benzediğini görebiliyoruz. Orijinal Apple Watch Ultra'daki gibi tasarlanmış olduğunu söyleyebilirim. Sadece buradaki yazılar Çince. Hemen bunu kenara aldık. Kutulara baktığımız zaman ise burada saatimiz ve şarj kablomuz, burada ise kordonlarımız bulunuyor arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle kaldıralım. Bu şekilde bir görüntüyle karşımıza geliyor saatimiz. Saat burada. Burada da şarj kablosunu görüyoruz. Öncelikle bir kordonları çıkaralım arkadaşlar. Kordon tarafına baktığımız zaman da iki tane kordon geliyor karşımıza. Bunlardan bir tanesi şöyle görmüş olduğunuz üzere silikon kordon. Diğeri ise Alpine kumaş kordonu arkadaşlar. Ben bu kordonu gerçekten çok beğendim. İnceleme esnasında da bu kordonla birlikte kullanacağım ve kullanıyorum da hatta. İkisinde de şöyle görmüş olduğunuz üzere kordon kilidi desteği bulunuyor. Saatte de kordon kilidi desteği var arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik bence. Ve buradan bir şarj kablomuzu çıkartalım. Şarj kablomuza baktığımız zaman da bu şekilde bizleri karşıladığını görebiliyoruz arkadaşlar. Şarj kablomuzu da şimdi kenara alabiliriz ve saatimiz bizleri burada böyle bir jelatin içerisinde karşılıyor. Hemen bunu da açtığımız zaman ön yüzeyinde bir jelatin daha bulunuyor. Bunu da hemen kaldırıyoruz. Arka tarafını çeviriyoruz. Arka tarafında sensörlerin üzerinde bir jelatin daha bulunuyor. Onu da kenara aldık. Ve saat bizleri bu şekilde karşılıyor arkadaşlar. Arka yüzeyine baktığımız zaman vidalı bir tasarım olduğunu görebiliyoruz ve üst tarafta kordon kilidi de bulunuyor. Yine sensörler de bizleri bu şekilde karşılıyor.
Yanını çevirdiğimiz zaman ise burada crown tekerimizi görüyoruz. İkinci aktif çalışan tuşumuzu görüyoruz ve iki tuşun arasında da bir tane mikrofon yerleştirilmiş. Yine şu kenarlarında tasarımı koruması açısından iki tane de delik bulunuyor arkadaşlar. Diğer yanını çevirdiğimiz zaman ise artık bütün ultralardan alışmış olduğumuz tasarım karşılıyor. Burada hoparlörümüz, üçüncü aktif çalışan tuşumuz ve yine burada tasarımı koruması açısından iki tane delik yerleştirilmiş. Saatimizin tasarımı bu şekilde. Hemen isterseniz şimdi bir kordonları takalım. Silikon kordonunu takıyorum arkadaşlar. Hemen bu şekilde taktığımız zaman çıt diye bir ses geliyor. Hemen diğer tarafını da takalım. Böyle görmüş olduğunuz üzere gayet kolay bir şekilde takılabiliyor arkadaşlar. Silikon kordonunu takınca saatin bu şekilde gözüktüğünü söyleyebilirim. İsterseniz siz az önce de göstermiş olduğum Alpine kordonunu da takabilirsiniz ki zaten ben de bunu daha çok beğendim. Ama şimdi takması birazcık daha zor olduğu için onu takmadım. Hemen şöyle bir saatimizi açmak istiyorum. Böyle görmüş olduğunuz üzere Hello yazısıyla bizleri karşılıyor saatimiz ve daha sonrasında ise açılacak ve görmüş olduğunuz üzere böyle bir kadranla karşımıza geliyor. Hemen şöyle bir parlaklığını arttıralım. Kadranımız gerçekten orijinaline benziyor. Şöyle bastığınız zaman da değişiyor arkadaşlar diğer renkler arasında. Bazı kadranlarda bu özellik bulunuyor. Üzerine basılı tuttuğumuz zaman şuradan kadran kilidini kaldırabiliyoruz. Ben kadranı kilitlemiştim. Burada görmüş olduğunuz üzere farklı farklı kadranlar var. Mesela bu kadran akşam olduğu zaman ay resmini gösteriyor. Sabah olduğu zaman ise dünyayı gösteriyor. Hemen yine şöyle crown tekerimizi çevirdiğimiz zaman diğer yüklü kadranlar arasında geçişler yapabiliyoruz ve yine mobil uygulaması sayesinde farklı kadranlarda yükleyebiliyoruz. Saatimizin kasasına baktığımız zaman az önce de söylediğimiz gibi kırk dokuz milimetrelik bir kasayla geliyor ve titanyum alaşım şeklinde karşımıza geldiğini görebiliyoruz. Bu da dayanıklı olduğu metal bir kasaya sahip olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Ekran kısmına baktığımız zaman ise iki nokta sıfır beş inç boyutunda I P S bir ekran burada bizleri karşılıyor. Hemen şöyle saatimizi kısa bir şekilde kurcalayalım. Soldan sağa çevirdiğimiz zaman bölünmüş ekrana ulaşıyoruz. Artık neredeyse bütün ultralarda bu ekranı görüyoruz arkadaşlar. Burada saatimizi, tarihimizi, hava durumunu vesaire gösteriyor. Yukarıdan aşağı indirdiğimiz zaman ise böyle bir pencere açılıyor ki bu pencerenin gayet kullanışlı olduğunu söyleyebilirim. Detaylı inceleme videosunda bunların hepsine tek tek değiniyor olacağım. Burada gayet güzel özellikler bulunuyor arkadaşlar. Yine şöyle aşağıdan yukarıya kaydırdığımız zaman ise gelen bildirimlerimizi alabiliyoruz, görüntüleyebiliyoruz. Bunlara da yine detaylı inceleme videosunda değiniyor olacağım. Uzunluğuna vesaire hep birlikte bakacağız. Sağdan sola çektiğimizde ise öncelikle adım uygulaması karşımıza geliyor. Hızlı kartlara ulaşabiliyoruz hemen. Yine böyle hava durumu, müzik gibi bazı widgetler ekleyip çıkartma işlemlerini de gerçekleştirebiliyorsunuz. Bunların da olması yine gayet güzel bir özellik bence. Crown tekerimize şöyle bir kere bastığımız zaman da menü stillerine ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle klasik menü stiline baktığımız zaman şöyle sağa sola kaydırdığım zaman kesinlikle kasma ya da donma gibi bir sıkıntısının olduğunu söyleyemiyorum arkadaşlar. Bu açıdan temiz çalışıyor. Tabii ki çok fazla akıcı değil, daha akıcılarını inceledim arkadaşlar kanalda. Dediğim gibi kasma ya da donma gibi bir sorun yaşamıyorsunuz. Sadece birazcık daha akıcı olabilirdi. Yine şöyle zoom in zoom out işlemleri de aktif bir şekilde çalışıyor. Crown tekerimizi çevirdiğiniz zaman uygulamaya girebiliyorsunuz ya da şöyle küçültebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar da yine gayet güzel özellikler olduğunu söyleyebilirim. Yine şöyle crown tekerimize iki kere bastığımız zaman Diğer menü stilleri arasında geçişler yapabiliyoruz. Buradan siz kendinize en uygun olanı, en rahat ettiğiniz menü stilini seçip kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan da kullanışlı diyebilirim. Saatin daha anlatmadığım bir sürü güzel özelliği var. Gerçekten güzel işler başarabiliyorsunuz bu saatte diğer ultra modellerine kıyasla arkadaşlar. Dediğim gibi saatin yapabildiği işlemlere detaylı bir şekilde bakmak için detaylı inceleme videosuna bakabilirsiniz eğer yayınlandıysa. O videoda zaten bu videodan birkaç gün sonra YouTube kanalımda yayında olacak. Onu da kaçırmamak için şimdiden kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyelim. Şimdi isterseniz bir de mobil uygulamasıyla bağlantısını sizlere gösterelim dostlar. Evet arkadaşlar, saatin mobil uygulaması ise burada görmüş olduğumuz uygulamalar arasından Fit Cloud Pro uygulaması. Bu uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Buradan cihaz kısmına geliyoruz ve şimdi çevre birimi ekle kısmı var. Buraya basıyoruz ve şimdi ara diyoruz. Şu anda cihazı arıyor arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz üzere bulduğu watch şeklinde karşımıza çıkıyor. Buna bastığımız zaman telefonla saat birbirine bağlanacak. Gördüğünüz üzere saate cep telefonuyla bağlantı kurulmasını istiyor musun şeklinde bir bildirim uyarı geliyor. Daha sonrasında telefona aynısı geliyor. Eşle diyoruz bunu ve bildirimlerimizi alsın mı izin ver diyoruz. Bu şekilde bağlantı başarılı oluyor. Bu bağlantıyı kurduktan sonra ise buradaki mesaj hatırlatıcı kısmına girip buradaki bütün şeyleri aktif etmeniz gerekiyor. Bunları aktif etmezseniz telefonunuza gelen bildirimleri saatten görüntüleyemezsiniz arkadaşlar. Bunları aktif ettikten sonra ise telefonunuza gelen bütün bildirimler saatinizden de görüntülenebiliyor olacak. Saatin mobil uygulamasıyla bağlantısı da bu şekildeydi. Şimdi isterseniz videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet, bu videomuzda sizlerle beraber piyasada iwo üç Ultra ya da J S Ultra Smart Watch diye bulabileceğiniz akıllı saatimizin kutu açılışını ve ön incelemesini gerçekleştirdik arkadaşlar. Ben özellikle kutu içeriğinden iki tane farklı kordon çıkmasına bayıldığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Ve özellikle Alpine kordonun hissiyatı gerçekten çok başarılı. Benim çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Siz de eğer ürünü satın almak isterseniz TeknoAbdullah üzerinden güvenli bir şekilde satın alabilirsiniz. Zaten açıklama kısmına satın alma linkini bırakıyor olacağım. Oradan güvenli bir şekilde sipariş oluşturabilirsiniz diyelim. Bu videoyu beğendiyseniz like bırakmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın ki zaten bu videodan sonra detaylı inceleme videosunu çekeceğim bu saatin. O videoyu da kaçırmamak için kanala abone olmanız gerekiyor dolayısıyla. Şu an gidip abone olup bildirimleri açabilirsin dostum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.